Türkiye'nin büyükbaş hayvan varlığında birinci ve küçükbaş hayvan varlığında ikinci ili olan Konya'da kurbanlık hayvanlar pazarlardaki yerlerini yavaş yavaş almaya başladı.
Kurban Bayramı'na sayılı günler kala kurban satış yerlerinde de hareketlilik başladı.
Meram Alakova hayvan pazarını gezen vatandaşlar fiyat araştırması yaparak uygun kurbanlık arıyor.
Şu anda kurban satışlarımız başladı.
İki gün maratonumuz var.
Satış durumumuz da iyi şükür elhamdülillah.
Yani sona kalmasın müşterilerimiz.
Erken alan kazanır abi.
Kurban pazarları zaman zaman vatandaşların çetin pazarlığına da sahne oluyor.
Tabii kurban pazarlarının olmazsa olmazı pazarlıktır. Şu anda karşımızda görmüş olduğunuz gibi bir düvemiz var ve şu anda da bir sıkı pazarlık başlayacak.
Abi yüz yetmiş lira diyor.
yüz yetmiş beş lira.
yüz yetmiş beş lira. Hayırlı olsun.
yüz elli beş.
yüz altmış lira. Hadi, hadi ayrını.
Git lan şu adamları kırmıyorum tamam.
Pazarda küçükbaş hayvanlar on bin liradan başlayan fiyatlarla alıcı bulurken büyükbaş kurbanlık fiyatları ise seksen ila üç yüz bin lira arasında değişiyor.
Kurbanlık seksenden başlar üç yüz elliye kadar kurbanlık vardır.
doksandan başlıyor iki yüze kadar malımız var.
yüz yetmiş yüz seksen öyle diyor arkadaşlar.
Küçük başlar on liradan başlar yirmi beş liraya da kurbanlık var.
Tabii ne kadar erken alırlarsa hem uygun alırlar hem daha düzgününü alırlar.
Yani beş altı malını tattık yani arkadaşlar.
Şu an gelip seçme imkanı var. Yalnız Arefe günü gelirse seçme imkanı bulamaz.
Peki kurban alırken nelere dikkat edilmeli?
Kurban yerine kadar yürümesi lazım. Eksi gözü kör olmaması lazım. Kuyruğu kesik, kulağı kopuk olmaması, boynuzu eksik olmaması lazım.
Canlı olması lazım, gözleri ışıl ışıl olması lazım.
Kapak dediğimiz budur. Bu şu anda iki yaşını doldurmuş veya geçmiş oluyor. Yani. İki buçuk yaşında bu kur, kurban vasfını taşıyor bu hayvan.
Konya'da kurban satış pazarında denetim ve kontroller de sıkı tutuluyor. Veteriner hekimler pazarda küçükbaş ve büyükbaş hayvanların küpe, gebelik ve aşı kontrollerini yapıyor.
Girişte hayvanların pasaport kontrolü, damızlık değerinin olup olmaması, gebelik kontrolü ve diş kontrolü yapıyoruz. Tabii kapak atıp atmadığına bakıyoruz. Kurban olur olmaz rapor veriyoruz.
Hayvan satış pazarında küpe ve pasaporta sahip olmayan kurbanlıkların girişine müsaade edilmiyor.
Buraya geldikleri zaman hali hazırda pasaportları bulunsun, hayvanlarımızın kulağında küpeleri bulunsun. Ee, çünkü hem onların sağlığı için hem de kaçak hayvanların kontrolü için.
Kurbanlık hayvanlara asla eziyet edilmemeli ve kesim yerleri hijyen kurallarına uygun olmalı.
Dini bir vecibe. O yüzden yüklerken, indirirken dikkatli olmalarını talep ediyoruz.